Fetirimin kaymağını koydum. Bir kaşık da bal koydum. Şeker de koysanız olur.
Yapılış bakımından keteyi andırıyor. Ancak iç malzemesi tabii ki farklı.
Evet kızım, iç malzemesi farklı oluyor. Buna kaymak konuluyor. Daha doğrusu farklı da yapılıyor da ben kaymak koyuyorum, bal koyuyorum.
Bu güzel ketenin tarifini de kanalımızda bulabilirsiniz.
Merhabalar. Geçen kete yapmıştım. Kete hamurundan da bir parça ayırdım. Onunla da şimdi fetir yapacağım.